Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Jackson Hole toplantısı vardı. Biliyorsunuz Jackson Hole toplantısıyla birlikte, Jackson Hole toplantısı nedir derseniz gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin merkez bankalarının yetkilileri arkadaşlar burada bir toplantıya katılıyor ve herkes burada ekonomiye dair yol haritalarını, bilgilerini vesaire paylaşıyor. Şimdi bugün Jackson Hole toplantısında Fed tarafında ise Powell konuşmalar yaptı. Eylül yol haritasında bize biraz olsun göstermiş oldu. Buradan çıkan sonuçları şimdi sizinle paylaşacağım ve neler olabilir bunu konuşacağız arkadaşlar. Powell dedi ki enflasyon %2 oranına düşene kadar ya da o seyirde olana kadar biz politika faizimizi ona göre devam ettireceğiz. Kısıtlamalar, parasal kısıtlamalara gideceğiz. Yani şunu demek istiyor. Yani ABD dolarını kendi ülkesine çağırmaya devam ettiriyor. Arzını azaltmaya devam ettireceğini söylüyor arkadaşlar. Yani buradan politikasından dönmüş değil. Şunları da belirtti. Biz bu şekilde yola devam edeceğiz. Enflasyonu bastırana kadar devam edeceğiz. Daha sonrasında ise artık yavaşlayacağız. Bunu da vurguladı. Bizim için önemli olan kısım ise yavaşlayacağız kısmı. Yani kripto paralarda bizi sevindirecek kısmının bir an önce yavaşlayacağız kısmının gelmesi arkadaşlar. Neyse, politikaya böyle devam edeceği fakat 50 baz puan mı 75 baz puan mı Eylül ayında ne kadar bir faiz yapacağını ise söylemedi arkadaşlar. Bunu Temmuz ayındaki, Ağustos Temmuz ayındaki verilerin gelmesiyle birlikte değerlendirip ona göre bir faiz artırımında bulunacaklar. 50 mi 75 mi herhangi bir şey söylemedi. Eğer ki bu faizde ilerleyen günlerde işte Eylül toplantısı vesaire burada 50 baz puan gelirse benim tahminim Bitcoin'e kripto paralarda iyi gelişmeler olacağına dair. Ama 50 baz puan gelirse 75 veya üstü biraz sıkıntı olabilir. Fakat adamın da dediği gibi bunlar yani zaman geçtikçe eninde sonunda kendisi de söyledi yavaşlamaya artık hani en sonunda bu arkadaşlar dolar yükselerek böyle gitmesi kesinlikle devam edilecek bir şey değil. Her şeyin bir sonu olduğu gibi doların da ivme kazanıp bir yerde son, yani grafikleri görüyorsunuz. Çıkan grafik her zaman bir yerden sonra artık aşağı iner. Yani burada da biz bunu göreceğiz. En sonunda ya resesyonuydu ya ekonomik tıkanıklıktı bir şeydi. Bunu ABD göze alamayacak dediğimiz gibi biz de o zamanlara yaklaşıyoruz elbette. Zaten adam da dedi. Ne dedi? Yani en sonunda iniş yapacağımız yerde var. Ama şimdilik enflasyonu bastırana kadar devam dedi. Ben de şimdi kendi görüşlerime geleyim. Büyük ihtimal ilerleyen zamanda Eylül ayında son faizini eğer yüksek bir faiz artırımı da yaparsa yapsın. Ondan sonra da artık biraz daha yavaşlayacağını, tonajını indireceğini düşünüyorum. Ve biz de Bitcoin ve kripto paralarda işin sonuna, yani Tünelin sonuna, aydınlık kısmına yaklaştığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Biz buralarda artık sabır edeceğiz. Başka bir çaremiz yok. Eylül ayı böyle arkadaşlar. Yine görüşeceğiz. Yine gelişmelerle sizlerle olacağım. Dediğim gibi elimdeki herhangi bir ürünü, coin'i satmadım. Satmayacağım. Bekleyeceğim. Sonuna kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Bir gün bizim de yüzümüz gülecek. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.